Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Egemen var. Merhaba Egemen.
Merhaba.
Bugün Egemen'le Brookhaven oynuyoruz. Değil mi Egemen?
Evet.
Dur bekle sen. Hadi gel Egemen. Takip et beni. Arkadaşlar aynı karakter olduk. Bakın bu Egemen. Ya Egemen'in karakteri benimkinden daha iyi yürüyor ya. Bu nasıl bir şeydi ya? Egemen. Egemen gel. Egemen hiç konuşmuyor.
Buyurun arkadaşlar. Ya
Egemen uçtum. Egemen, Egemen nereye gittim ben? Egemen, Egemen. Egemen nereye gittim ben?
Ben ne biliyorum.
Egemen. Bak. Bak gel şura. Gel şura. Şura gel yanıma.
Arkadaşlar burada kaykayşıran Egemen.
Egemen yanıma gel. Burada zıpla, tamam mı? Burada zıpla. Çok uzağa uçuyorsun, gel. Zıpla burada. Bak.
Diyorum ben de biliyorum onu.
Uzaya uçuyor.
Arkadaşlar.
Ya senin karakterin benimkinden daha iyi ya. Herkesin en sevdiği karakter olayım mı arkadaşlar?
Muharrem bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bak sen hani biz şimdi şey yapacaksın ya.
Ne yapacağım?
Senden bana paylaşacağız ya. Sen gözükeceksin hemen orada.
Evet arkadaşlar. Egemen bir şey dedi ama. Hadi. Egemen burada şu anda. Gel Egemen, bir de sen gözük al. Ben seninkinden oynayayım. Arkadaşlar Egemen'i aldım şu anda.
Arkadaşlar ben bir şey yapıyorum şu an.
Egemen senin karakterin çok anne.
Arkadaşlar ben bir kaykaya gideyim.
Bak Adamı.
Kaykay alıp gidelim.
Senin karakterin çok iyi ya. Senin karakterin bile benim. Benim karakterim de ilk başta.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Muharrem Yunus Egemen Rüyası'nı destek. Abone olun. Şeyimiz yani ya. Hedefimiz 100 abone. 100 abone plaketi almaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Alırsam çekiliş yapacağım.
Motoruma bak.
Alırsam arkadaşlar çekiliş yapacağım.
Motoruma bir bak. Motorum çekil. Önümden çekil.
Arkadaşlar alırsam çekiliş yapacağım. Söyleyeyim.
Almira. İsmim Almira.
Telefon var, tablet var. Ayakkabı.
Arabamda çoğudum lan resmen. İnşallah kimse motorumu sürmez.
Arkadaşlar bu arada ben de haftada 2 kere Perşembe ve Salı, çarşamba ve pazartesi günü Roblox oynayacağım. Oynamak isteyenler gelsin oynayalım.
İsmini
İsmini yazacağım. İsmini yazacağım yoruma.
Benim de var arkadaşlar. Egemen motoruma bak. Benim de var arkadaşlar. Yarışı yapacak mısın?
Muharrem o motoru nasıl yaptın?
Birinden almış olabilirim. Uy, motorunu daha silmedim. Neyse, motorunu boyayalım. Koyalım motorun yerine. Anne.
Arkadaşlar motoru, polis motoru alıyorum.
Bak şimdi kadının motorunu nasıl sokacağım size.
Gelsene lan.
Daha gezeceğim bu motorla.
Polis motoru geldi.
Bu motorla gezeceğim. Silerse de silsin motorunu. Lan gel yarış yapak. Var mı yarışa?
Arkadaşlar atladım motordan.
Gel. Var mı yarışa?
Yoğun.
Var.
Ama bir bekle, bekle gidişine bir bakayım.
Sıkıntı yok, sen beni geçersin. Ver şimdi sen. Ver yanıma koy.
Arkadaşlar.
Adam uçuyor.
Arkadaşlar motor patladı.
Dur şu anda oynama, bekle. Yanına geleceğim.
Lan.
Elleme elleme. Dur. Sen sadece dur öyle. Sen sadece öyle dur. Sen benden yarışacaksın, ben senden. Anladın mı?
Neden?
Ver. Al ver. Hazır mı? Dur bekle bekle bekle. 3, 2, 1 başla.
Arkadaş bekle Muharrem, bekle bekle bekle.
Hadi.
Atladım.
Başla.
La. Ya. Arkadaşlar Muharrem beni geçer çünkü motoru çok hızlı.
Oy. Neredesin lan? Anam! Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar Muharrem geçti.
Ta yukarı çıkacağız ha, şuradaki eve.
Yukarı değil. Ben yana gittim.
Yukarı çıkacağız.
Ana güzeldim arkama.
Dur. Anam! Tam çarpacağım.
Muharrem benim elim bura gidiyor. Şura gözüküyor. Beni gözüken arkadaşlar.
Hop. Egemen yata gel, denize gel. Denizde bekliyorum seni.
Nerede ya?
Uy, çok güzel bir askeri üs buldum.
Muharrem al denize gitti ya.
Askeri üs buldum ben. Oraya gireceğim.
Geliyorum yanına kaykayla.
O kişi benim sürdüğüm motoru ki sahibi hala motorunu silmedi. Çok şanslıyım. Ne yazıyor orada?
Neredesin lan?
Anam! Küfür ediyorlar.
Muharrem kendime ev aldım.
Bunu okumak istemiyorum Egemen. Çok fena küfür etmişler.
Hı.
Okumayacağım. Dur bekle. Bir şey yapacağım.
Arkadaşlar evime gidiyorum bekle.
Ver.
Muharrem'in
Söyle.
arkadaşlar küfür etmişler çok pis.
Anne.
Hemen bunu alıyoruz ya. Onlar dövmeye gidiyor.
Egemen seni benim askerim yapayım mı?
Muharrem neredesin?
Egemen sen benim askerim ol olur.
Denize mi indin? Geliyorum.
Denizde derim ben. Askeri üstteyim. Anam.
Ya Muharrem al yanına git.
Anam. Geliyorum Egemen.
Arkadaşlar aldım.
Lan bu ne? Tekerlekli sandalye almış. Allah Allah bana. Geliyorum. Nerede lan oraya?
Muharrem binemiyorum buna.
Yanına geliyorum. Oy, kında fustıra gezle yazıyor. Ha geliyorum.
Arkadaşlar ben motora binip gidiyorum.
Anam anam yok babam. Şimdi ben böyle olacağım, onun yanına gideceğim. Egemen asker geliyor yanına. Asker gönderdir. Lan bu terörist. Ulan terörist. Ne arıyorsun? Lan bırak motoru. Bırak motoru, o benim motorum.
Lan! Döverim lan seni. Lan beni delirtme lan beni. Lan! Yakarım lan burayı.
Yemin at.
Yani. Arkadaşlar merdivende.
Kapı mı çaldın sen?
Evet.
Ben geliyorum.
Neden?
Nerede lan helikopter? Helikoptere bineceğim.
Ya Muharrem.
Biliyor musun Egemen? Burada şey var. Burada alt tarafta bir yer var, tamam mı?
Muharrem.
Aa.
Beni öldürdüler.
Banladılar seni.
He?
Şuna binerse.
Ne yaptılar?
Hayır hayır hayır, süremiyorum.
Muharrem.
Süremiyorum. Aa, boku yedim. Kaç. Oradan motor alacağım. Motor kaldı ya.
Muharrem. Beni öldürdüler.
Aa Egemen. Çok güzel saklanma yeri buldum. Egemen. Egemen duvarın içindeyim. Çok güzel saklanma yeri.
Muharrem 2 dakikada ben göstereyim mi kendimi?
Tamam bekle, motoru alacağım. O motoru ver ulan. Ver lan motoru.
Ya tamam da ben buradan seni nasıl bulacağım?
Ben Türk askeriyim ulan. Ben Türk askeriyim. Türk askeri.
Sen Türk askeriysen biz de çocuğuz.
Yaşasın Türk'ümüz. Çiğne beder kürkümüz. Kuruyan cennete bir gül ne bu şiddete. Yaşasın Türk'ümüz Çiğne. Adam beni kontrol ede geldi.
Neredesin Muharrem?
Tamam saklandım. Hayır saklamıştım. Hayır motor orada kaldı. Ha motoru silmiş sahibi. Sahibi motoru silmiş. O ne lan? Oyuna şey mi yüklüyordun? Roblox mu yüklüyordun oyuna? Neredesin lan? Uy motorunu almış geliyor. Geliyorum bekle. Ben de arabam Dacia'yı alacağım o zaman.
Neredesin sen?
Şimdi bekle. Var mı yarışa?
Nerede?
Önündeyim ya. Var mı yarışa? Gel. Bu sefer ikimiz de aynıyız ha. Aynı şeyi alacağız. Bekle.
Ben bunu alırım.
<laughs> Tamam. Hadi var mı yarışa? Var mı ya? Hazır mısın arkadaşlar? Şimdi yarışıyoruz. Videonun sonuna doğru yarışıyoruz. Videonun sonuna.
Ya önden Ne diyor?
Yalan atıyor.
Yalan söyleme lan. Önden başladım.
Ana.
Ben geri gittim.
Şimdi bu çiftliğin sonuna kadar yarış hadi. Hadi çiftliğin sonuna kadar.
Arkadaşlar Muharrem geçemeyeceğim çünkü önüne başladı.
Yalan atıyor.
Yalan.
Vın.
Arkadaşlar asıl onunki yalan.
Şimdi oyunun sonuna atlayacağım arkadaşlar. Hazır mısınız?
Arkadaşlar duvara köşledim.
Anam. Ölüyordum.
Muharrem her taraf sinek.
Ben neden bileyim? Hadi. Şimdi buradan merdiveni alalım. Koyalım.
Arkadaşlar.
Oy, oyunun sonuna geldim. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı